Eli açık deyiminin anlamı hangisidir? A. Eli cebinin dışında dolaşan insan. B. Cimri, parasını harcamaya kıyamayan insan. C. Çok para harcayan, cömert insan. Doğru seçenek C. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Atasözünün anlamı aşağıdaki hangi seçenekte doğru olarak belirtilmiştir? A. Bir işin nasıl sonuçlanacağı bugünkü gidişinden bellidir. B. Perşembe gününden sonra cuma günü gelir. C. Hayatta her işin bir yolu vardır. Doğru seçenek A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sırt sözcüğü deyim olarak kullanılmamıştır? A. Sırtından geçinmekle yaşamını sürdürüyordu. B. Sırtındaki ağrılar ona rahat vermiyordu. C. Gelirinin yarısını dayısının sırtından çıkardı. Doğru seçenek B. Üzüntüsünden hiçbir şey söylememek anlamına gelen deyim aşağıdakilerden hangisidir? A. Başını yemek. B. Ağzını bıçak açmamak. C. Canına tak etmek. Doğru seçenek B. Ne ekersen onu biçersin atasözü ile ne anlatılmak istenmiştir? A. Kazandıklarımızın bir kısmını harcamalısın. B. İnsan iyilik yaptığında iyilik, kötülük yaptığında kötülük görür. C. Başkalarının düşüncelerinden yararlanmalıyız. Doğru seçenek B.
Aşağıdaki atasözlerinden hangisi yanlış yazılmıştır? A. Her kuşun eti yenmez. B. İyilik eden iyilik bulur. C. Aç maymun oynamaz. Doğru seçenek C. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir şeye erişmeyi pek çok istemek anlamlı bir deyim kullanılmıştır? A. Senin için canım feda olsun. B. Onun için canım feda olsun. C. Adana'ya gitmeye can atıyordu. Doğru seçenek C. Komşuluğun önemini anlatan atasözü hangisidir? A. Ev alma, komşu al. B. Dost acı söyler. C. İşleyen demir pas tutmaz. Doğru seçenek A. Paraca sıkıntıya uğramak anlamına gelen deyim hangisidir? A. Dar boğaz. B. Dara düşmek. C. Dar kafalı. Doğru seçenek B.